Kalsiyumun kemik sağlığına iyi geldiğini bilmeyen yoktur. Özellikle ilerleyen yaşlarda en büyük sorunlardan biri olan kemik erimesinin önüne geçebilmek için yeterli miktarda kalsiyum alınması gerekiyor. Kemik sağlığı için kalsiyumun yanı sıra A, C, D, K vitaminlerinin de önemi büyük. Ayrıca güçlü kemikler için diyetisyenlerin önerilerine kulak vermek gerekiyor. Zira yanlış beslenme nedeniyle ileri yaşlarda kemik yapısı gücünü yitirebilir. Bal kabağı kemiğe iyi geliyor. Uzman diyetisyen Nilay Keçeci Arpacı da erken yaşlardan itibaren kemik sağlığını koruyabilmek için bazı önerilerde bulundu. Havuç, portakal ve bal kabağı gibi turuncu besinleri tüketmenin çok önemli olduğunu belirten Arpacı, eğer erken yaşlarda doğru beslenilmezse kemik sağlığının zamanla kaybedileceğini vurguladı. Arpacı ayrıca güçlü beta karotenin de önemine dikkat çekti. Bunun yanı sıra yüksek lif içermesi ve içerisinde C, K vitaminleri ve magnezyumu barındırması nedeniyle bal kabağının da tüketilmesi gereken besinlerin başında geldiğini söyledi. Brokoli ve havuç kemik erimesini engelliyor. Havucun kolajen ve antioksidan etkisi var. Ayrıca A ve K vitamini de içeriyor. Bu da kemikleri güçlendiriyor. Her gün bir adet çiğ havuç tüketmek kemiklere oldukça yararlı. Osteoporoz gibi kemik hastalıklarının önüne geçmede büyük etkisi var. Portakalın da yüksek C vitamini kaynağı olduğu biliniyor. Bu da kemikleri onarıyor. Ayrıca içerisindeki potasyum da kemik kırılmalarının önüne geçiyor. Brokoli kalsiyumun yanı sıra A ve D vitamini içeriyor ve kemik sağlığına çok iyi geliyor. Kemikleri hem geliştiriyor hem de kemik erimesine iyi geliyor. Tıpkı ıspanak gibi. Zira ıspanakta da A, C vitaminlerinin yanı sıra kalsiyum, magnezyum ve çeşitli mineraller var. Yumurtayla birlikte tüketilirse osteoporozu engelliyor. Kemik sağlığı için bunları yapın. bir. Asitli içecek ve kafein tüketmeyin. iki. Sigara ve alkolü azaltın. Hatta mümkünse hiç tüketmeyin. üç. Yemeklerde tuz kullanmamaya çalışın. dört. Gelişigüzel diyetlerden uzak durun. beş. Aşırı kilonuz varsa spor yaparak ve iyi bir diyetle kilo verin. altı. Düzenli spor yapın. yedi. D vitamini için günde en az on dakika güneşte durun.